Arkadaşlar merhaba. WhatsApp grubundan gelen çok güzel bir trigonometri sorusunu birlikte yorumlayalım. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere B'nin A cinsinden değeri verilmiş. Buna göre arctanjant A artı arcsinüs B toplamının değeri hangisi olabilir deniliyor. Arkadaşlar arctanjant A yine hemen alfaya eşitliyoruz. Ne demek bu hocam? Tanjant A olan açı alfa olsun. Sinüsü B olan açıya da biz beta diyelim ve hemen getirip bu açıları bir dik üçgen içinde arkadaşlar göstermeye çalışalım. Birinci üçgenimiz olsun. Bu da ikinci üçgenimiz. Alfa açısı burada. Alfanın tanjantı A'ydı arkadaşlar. Bunu bu şekilde gösteriyoruz. Beta açısının da arkadaşlar sinüsü B. Fakat B bize verilmiş A cinsinden. O zaman biz şunu yazacağız. Sinüsü 1 eksi A bölü karekök 2A kare artı 2 olan açıda beta olsun dedik. Şimdi arkadaşlar bizden ne isteniyor? Alfa artı beta isteniyor. Biz isterseniz bu toplama K diyelim. Ve her iki tarafın arkadaşlar tanjantını alalım. Tanjant K neye eşit olur? Tanjant K eşittir tanjant alfa. Tanjant alfamız burada A olarak gözüküyor zaten. Şöyle yazayım isterseniz. Tanjant alfa artı tanjant beta. Şuradaki neye ihtiyacımız var? Kenara ihtiyacımız var. Buraya x deyip hemen burada bir Pisagor yaparsak x kare artı bunun karesi 1 eksi 2a artı a kare eşittir hipotenüsün karesi olacaktır arkadaşlar. X kareyi yalnız bırakırsak burada a kare artı 2a artı 1. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar a artı 1'in parantez karesidir. Her iki tarafın karekökünü alırsak x'i a artı 1 olarak arkadaşlar bulmuş oluruz. O zaman beta'nın tanjantı ne olacaktır? 1 eksi a bölü 1 artı a bölü 1 eksi tanjantların çarpımları. Yukarıdaki şu iki ifadeyi birbiriyle çarparsam a eksi a kare bölü 1 artı a gelecek. İfadeleri düzenliyorum. Şurada payda eşitlersem a artı a kare artı 1 eksi a bölü 1 artı a gelecek bunun arkadaşlar. Bölü Burada payda eşitlersek, şunu 1 ile genişletirsek hemen 1 artı A eksi A artı A kare bölü 1 artı A. 1 artı bölü 1 artı A'lar arkadaşlar sadeleştirebiliriz. Hemen bakıyorum, ifadeyi düzenliyorum. A artı A eksi A gidecek. A kare artı 1 bölü. Burada yine artı A ile eksi A gidecek. 1 artı A kare. Neye eşit olur bu da arkadaşlar? 1'e eşit olur. Evet. Tanjant K 1 ise K 45 olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla şıklarda da zaten var. Soruyu bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir yorum atıp bir beğeni de atarsanız çok çok memnun olurum. Hoşça kalın.